Hepinize merhaba hocam, ben bu sene arkadaşım Makro söylesin. beşinci ve altıncı bölümde size sabırsız kadın arkadaşlar. İlk sen bölümü çok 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 mutluyum sonra. Arkadaşlar daha yeni bir oda vlogu çekiyordum. Oda vlogu çekiyordum. Ama benim kargo teslimatım vardı. Nike kargo. Benim değil abim, benim kendi kargom yurt içinden aldık. Ee, geldi, zili çaldı, videoyu bozdu. Abi ben ne yaptım ben? Ne yaptık biz? Ne yaptık gençler biz? İyi, ikinci rotamıza gideriz. Rotam yok bize kardeş. Abi ne yapıyorsun? Lütfen bir git ya. Böyle nooblarla. Adamın yaptığı şey arkamdan olta fırlatmak. Ne anlıyorsun olta fırlatınca? Şunun sesi de çokmuş. Oda vlogumu çeksem gerçekten gülüp şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok değişik şeyler var. Abi bu ne? Yanlış anlamayın bu arada. <laughs> Yanlış anlayanlar olabilir. Ne aldım, ne, ne gerek? Bir bok gerek değil. Sen al, sen al, sen al. Biz en iyisi yine o chest'e bakalım da. Şimdi orada gerekli bir şey vardır. Söversiniz. Bazı nadiren arkadaşlar çıkıyor sövüyor. Onu niye almıyorsun? Onu alsana diyor. Ya çok çabuk Hunger Games videosu attım ki ama gerçekten Hunger Games videosu çok güzel oluyor. Çok seviyorum arkadaşlar, ben Hunger Games'i severek severek çekmeyi çok seviyorum. Bu arada da bu şurada bir clean up'ım çıkacak. Hadi. Abi birinciyi kestik. Hop. Şöyle zırhı giyelim. Adamın zırhını giydik. Şimdi sen gel. Şöyle. Hop. G G. Can azdı herhalde. Çünkü çok çabuk öldü. Olta burada. Yayımız burada. Arkadaşlar bu arada hack makro falan diyenler için de ben şunun kanıtını göstereyim arkadaşlar. Yani şu an düz, düz vuruyorum arkadaşlar. Yani şu an bakın mikrofonu yaklaştıracağım, dinleyin. Bakın arkadaşlar düz vuruyorum, ne kadar hızlı gittiğini görüyorsunuz yani. Mouse'um çok hızlı gidiyor, görüyor musunuz? Yani benim arkadaşlar pekim herhalde, yani pekim benim çok şey gösteren bir pek. Adı nedir onun? Mesela siz az vuruyorsunuz ama çok göstertiyor. Adama vururken de az, az oluyor. Böyle gösterdiği gibi değil. Yani ben de yani şu an açıklama yapmasaydım, ben de sizin gibi dıştan bu şekilde bir insan gördüğümde makro ve hack, hack demem aslında da makro derim. Ama yani benim pekimin bir sıkıntısı var. Pekimi de değiştirebilirim.
Pekim de Ahmet Aga Official pek bilenler için. Sevdiğim bir pek. Ahmet abimizin peki güzel. Bir de Huafi'ninki var. Huafi'ninkini fazla sevmiyorum. Abi. Anasını sattım ben trolü seni. Al al al. Cici. Çok noob ya. Bakın inanmayanlar için tekrar gösteriyorum. Bakın. Anladınız mı? Particle niye kapalı derseniz arkadaşlar, benim videoda particle'ımı kapatıyorum. Video dışında ama particle benim kapalı olmuyor arkadaşlar. Ee, bazen videodayken unuttuğum, yani video çekerken çekiyorum, sonra çıktığımda unutuyorum. Bazen açık kala şey kapalı olabiliyor. Anladınız mı? Yani makro yok arkadaşlar. Makro olsam herhalde ama e, masum makro, evet makro. Masuma ben bir şey demiyorum. Gaming mouse ama makrosu biraz ya bir de benim makromu şu an basayım mı? Bakın gördünüz mü? Şu an makro basıyorum. Abi bakın bu makro değil işte. Cici. İşte bu makro değil. Ama şu makrom. Durun. Tam basamadım. Gördünüz mü? Bu benim makrom. Yani böyle bir vuruş görürseniz makrosunu ibne yazın. Ama yani bu vuruşla şu vuruşla durun göstereceğim. Yani bu vuruş makro değil arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu vuruş makro değil. Hatta bir daha göstereceğim ben. Bir daha yaklaştıracağım. Çünkü gerçekten hani istemezsiniz. Kimse istemez. Ben de bunu kanıtlamak için kesinlikle makro olmadığımın kanıtını bir daha göstereceğim. Bakın. Basıyorum. Gördünüz mü? Tamam, gitmeye şey kalmışız. Ee, çok iyi bir durumumuz var. Şu adama team yazacağım. Abi sola S G, kusura bakmayın team yazdım. Şöyle. Katniss gelmesi çok nadir bir ihtimal ama. Şimdi bu adam sıçtı mesela. Aynen sıçtı. Sen git git. Git. Bir daha gelme. Siktir git. Öldü. O öldü.
Yani bu kesinlikle öldü. Abi. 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 Hiç. Ölmüyor. Cici be. Gençler bu hack miydi? Aşağıya yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar beni izleyen teşekkür maçlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ama şunu şunu yapalım. Tamam, gelin. Yaptım abisi. Yaptık. Beni izleyen teşekkür maçlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.